Evet, biraz erken bir canlı yayın oldu ama umarım gelirler. Bir video paylaşmıştım. 2-3 tane like geldi. İnşallah o kişiler gelirler. Bekliyorum biraz. Biraz daha bekleyeceğim. Merhaba. Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Evet, ben 400 olmayı istiyorum ama biraz sürecek galiba. Evet, yavaş yavaş 400'e doğru gidiyorum. İnşallah olacağım. Teşekkür ederim.
Şu anlık bir yedek hesabım yok ama yedek hesabım olursa 3 tane falan yapabilirim. Açmıştım aslında, birkaç tane yedek hesabım vardı ama onları kapattım. Açarsam yapacağız. Tamam. Pardon. Selam. Bu canlı yayın biraz daha uzun olacak. Çünkü daha sürem var. Tabii sonuna kadar değil de böyle bir yarım saat falan. Yine dünkü gibi. Sesim gerçekten güzel mi? Sizce? Bana çok bebekçe geliyor çünkü.
Tamam. Yani diyor ki mesela sen ona 3 abone vereceksin, o da sana 3 abone verecek. Ya da o sana 2 abone verecek, sen ona 2 abone vereceksin. Onun gibi bir şey. Kendi kaç tane abonelik şey yapacaksanız kendi karar verebilirsiniz. Rica ederim. Evet, okullar açılıyor. Ne düşünüyorsunuz? Evet, birkaç kişi geleceğim dedi ama bilmiyorum. Bekleyelim biraz daha. Umarım gelirler. Ben göremiyorum yorumları. Dediğim gibi bir uygulama yükledik. Ebeveyn kontrolü diye, niye bilmiyorum. Biraz süreyi ayarlayamadım galiba. Hoş geldin. Evet, okulların açılması biraz da iyi gibi yani. Evde sıkılıyorduk. En azından okulda sıkılırız. Yani en azından dışarı falan da bizim 7.30'da ders başlıyor. Siz düşünün. 6'da kalkmamız lazım. Ay, hiç istemiyorum. Hmm. Yayında bana abone olanlar kimler? Merak ettim.
Evet. Teşekkür ederim. En son 82 idim. 382 idim. İnşallah 400 olacağım. Bir ara bir şey düşündüm yine. Böyle Zoom'dan bir görüşme gibi bir şey yapsak. Nasıl olur? Üç kişiyiz şu an. Dört olduk. Ne şey diyordum. Böyle bir ara bir Zoom'dan bir görüşme gibi bir şey yapsak nasıl olur? İsterseniz siz de orada konuşabilirsiniz. Ben size ID'yi, şifreyi falan paylaşırım. Güzel olur bence de. Ayarlayabilirsem bir gün öyle de yaparız. Ona göre bilgilendiririm sizi. Evet, o da sıkıntı olmaz. Erkek arkadaşlarım da var. Kaç yaşındayım? 12 yaşındayım. 13'e gireceğim. Selam.
Hı. Güzel. Aramızda bir yaş var. Bir şey olmaz. Aklıma bir fikir geldi. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Geldim. Kapatayım. Ya ayarlayabilirsem benim birkaç tane Blackpink'li ve BTS eşyalarım var. Onları göstermeyi düşünüyorum. Umarım gösterebilirim. Şöyle yavaştan. Şöyle duruyor mu telefon? Tamam, burayı görebiliyor musunuz? Benim elim. Merhaba. Başlıyorum. Öncelikle şöyle bir şeyim var. Böyle açılıyor, sahne gibi bir şey. Okuyabilir misiniz? Şu efekti kapatayım. Hı. Yüzümü gösteremem. Maalesef. Korkuyorum. <laughs> Ama bunları gösterebilirim. Bir tane böyle bir şeyim var. Bir tane arkadaşımın verdiği böyle bir defterim var. İşte arkası, önü şöyle, ben boyadım. Evet, bence de gerek yok. Korkuyorum ben. Şöyle göstereyim. Telefonu düşecek diye korkuyorum. Sabitleyebileceğim bir şey de yok. Heh. Şöyle.
Jisoo'nun fotoğrafı sayfası, Jennie'nin sayfası, Lisa'nın sayfası ve Rose'nin sayfası. Burada da Blackpink'in normali var. Öyle bir şeyimiz var. Ondan sonra BTS'te tek şeyim defterim var. Daha içinde hiçbir şey yok. Şöyle içini de göstereyim. Böyle sayfasız. Aman sayfasız diyorum. Çizgisiz normal defter. Minik. Biraz küçük. Bu var. Ondan sonra fotokartlarım var. Bunlar duvarımdaydı. O yüzden arkasında yapışkanlar var. Şöyle göstereyim. Bunlar biraz uzun sürecek. Şöyle. Jennie'li. Blackpink'li. Burada Jennie'den korkuyorum. Niye bilmiyorum. <laughs> Garip bir şey var. Burada şey. Hani tamam, görüşürüz. Anti olmaya gerek yok yani. Sevmeyebilirsin de saygı duy yani. Bazıları hem sevmiyor hem saygı da duymuyor. Şöyle göstereyim yine. Sıkılmıyorsunuz değil mi? Biliyorum anti olmadığını. Anti olanları söylüyorum. Şöyle hızlı göstermeye çalışacağım. Hatta şöyle yapayım. Komple bunlar burada dursun. Hı. Şöyleler. Birkaç tane daha var. Onlar çekmeyeceğim de ama onları da bir sonraki canlı yayında falan gösterebilirim. Üşeniyorum şimdi oraya gitmeye. Böyle. Evet, benim de. Bazen kuzenlerim öyle. Burası. Şöyle göstereyim.
Bir saniye, ayıramadım. Teşekkür ederim. Dediğim gibi bazılarını duvarıma yapıştırmıştım. O yüzden arkalarında yapışkanlar var. Yapışıyorlar. Bir saniye. Şöyle. Fark ettiysen şunda içinde Rose de var. Şöyle göstereyim. Böyle fotokartlarım da var. Şu yapışanları ayırmaya uğraşmasam. Teşekkür ederim. Ya göstermemi istemişlerdi, o yüzden gösteriyorum. Hava atmak gibi bir şeyim yok. Sadece öyle bir video paylaşmıştım. Göster dediler, gösteriyorum. Sıkıldınız biliyorum. Neyse böyleler işte. Yine aynı setin biraz daha dark olanı var. Yine içinde şöyle şeyler var. Ama çok uzun sürer bunların hepsini göstersem. Aşırı uzun sürer yani. O yüzden elimden geldiğince kısaltarak göstermeye çalışıyorum. Bir tane şöyle kolyem var. Net değil mi? Heh. 3 tane de best post şeyim var. Dergim. Şöyle bir tanesi bu dergi. Diğeri bu dergi. Arkasında bir tane daha dergi var. İkisini aynı poşete koydum. Öbürü de şu dergim. Şöyle göstereyim. Böyleler. İşte merak edenler vardı. Göstereyim dedim şimdiden. Aradan çıksın diye. Kusura bakmayın. Ufak bir şeyim vardı. Biraz sürem var. Kısıtlamam. O yüzden bir 5 dakika daha konuşup bırakacağım. Kusura bakmayın. Ben bu sırada etrafı falan toparlayayım. Evet. Böyle işte eşyalarım da öyleydi.
Yine teşekkür ederim anlayış gösterdiğiniz için.